Evet arkadaşlar. Bugün ev vlogu yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Burası tatil yeri. Burada Huggy Wuggy ile Kissy Missy'miz var. Huggy Wuggy diye böyle di- duruyor diye sorarsanız, e, Jumbo diye bir birisi var. Onun zorturu kokusuna maruz kaldığı için geberdi. Kissy Missy de aynı şekilde. Her neyse, burada dolaplarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra burada ise lavabo. Burayı boş verin. Ee, burada ise mutfağımız var görmüş olduğunuz gibi. Burada misafir odası. Arkadaki, arkadaki sesler kimin diye sorarsanız ben de bilmiyorum.
Kime gösteriyorum?
Evet. Burada ışığı açmam lazım.
Açma evladım, açmasana lan.
<laughs> Lan. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada Fenerbahçe var. Fenerbahçe adamın dibidir.
Geçtim. Anasını satayım bu kadar.
Burada kuzenlerim var. Bakmayın kuzenlerime.
Göster bizi YouTube'da sakın.
Burada çipsimiz var.
Bak oradan açmazsın bize. Helal lan ha.
Kanki hiç kanki hiç boş değilsin he. Neyse arkadaşlar, ışığı kapatırım yoksa birazdan kuzen tokatı yiyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi size bahçeyi göstereceğim. Arkadaşlar bahçeyi gösteremeyeceğim maalesef. Ee, çünkü bahçenin kapısı kapalı. Ama şey, merak etmeyin. Yarın shorts olarak evimin bahçesini göstereceğim. Ee, ev vlog videomuz bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.